Bir şey sorabilir miyim Sayın Bakanım? Cüzdanınız var mı şimdi? Yanınızda yok mu?
Yok insan. Yok.
Kayhan Ünal buradasın da.
<laughs> Evet.
Kayhan'ı mı çağırsam sorsam. Şimdi şöyle yaklaşayım efendim. 850. Hadi 100 lira verdiniz.
Evet. Evet.
950. Hadi 1000 lira diyelim. Şöyle bir göstereyim. Hüseyin yaklaş abi. Kim var orada? Mümin mi var? Bakın. Diyelim. Siz emeklisiniz değil mi efendim?
Evet.
Şöyle Yunus. Emeklisiniz. Diyelim efendim. 850 lira alıyordunuz. Şimdi 1000 liraya çıktı diyelim.
Evet.
950 oldu filan. Allah aşkınıza Sayın Bakanım. Bu ülkenin içinden bir insansınız. İnşaat ustasının oğlusu. Tam Anadolu. Cumhuriyet'in erdemleriyle bakan olmuşsunuz. Ne olur? Evinizde kendinizin olsun hadi. Nasıl geçinir Allah aşkınıza? Bana bir söyler misiniz efendim?
Şimdi bakınız bütün problem bu.
Nasıl geçinir?
Zaten asgari ücretle ilgili bana böyle bir soru gelmişti. Bana dendi ki işte efendim 850 lira asgari ücret, şimdi 950 lira. Diyor ki yani diyor asgari ücretle geçinir misin? Ya asgari ücret bir geçim ücreti değildir diyoruz. Asgari ücret bir koruma ücretidir diyoruz bakınız. Koruma ücretidir. Ama yani bir insan buna mahkumsa diyoruz. Yani geçinir tabii. Niye geçinmez diyoruz. Şimdi bu cümlenin yarısını alıp başka taraflara götürdüler. Birçok farklı değerlendirmeler yaptılar. Şimdi bizim emeklilikte sıkıntımız İsmail Bey, çok net söylüyorum.
Hı hı.
Bizim emeklilerimiz genç emekliler. Şu bahsettiğim, bana şimdi söylediğin emeklinin yaşı gidin bakınız ya 48'dir ya 52'dir.
Hı hı.
Yani bu banttaki bir emekli nüfusu Türkiye genç nüfusla birlikte yaşatmaya ve hayatını sürdürmeye çalışıyor. Kolay bir hadise değil. Onun için tek düzey buna bakmak doğru değil. Eğer bizim emekliliğimiz sistemimizde 60 yaş olmuş olsaydı bugün Türkiye çok farklı noktalarda olurdu. 60 yaşındaki emeklilerimizin de ücretleri belki ikiye katlayacak noktada olabilirdi. Ama biz 38 yaşında, 40 yaşında emekli yapmaya başladık insanları. Şu 10 milyon 900 bin, yani 11 milyon emeklimize karşı 19 milyon çalışanımız var. Yani bu çalışandan aldığınızı bir çalışan bir emekli gibi noktasına veya iki emekli noktasına ancak gelebiliyor. Ya bu sistem böyle çarpıtıldı ve bundan dolayı yaşanan sorunlar var. Şimdi ne yapıyor emekli peki? Genç emekli kendisine kayıt dışı bir iş bulma gayreti içerisinde. Çünkü genç adam yani.
Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde bir iş bulmaya çalışıyor. 1000 lirayı buradan alırken 1000 lira 1500 lira da başka yerden temin ederek sistem dışı birçok sorunlarla karşı karşıya. Çünkü şu anda kayıt dışı istihdam %33'lerde. 52'lerden 33'e ancak geriletebildik yani.
Sayın Bakanım.
Bunları bir bütün olarak
Ajans5.com yeni bir dünyanın habercisi.